Genel Başkanım. Teşekkür ederim. Güle güle kullanın. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Allah sağ ol. Allah razı olsun.
Burada ne iş yapıyorsunuz?
Tohum, yem, gübre.
Evet. İşler nasıl?
Ee, Valla işler on beş aydır sıkıntılı. Pandemiden dolayı.
Evet. İşte onun için onu öğrenmeye çalışıyorum.
Sıkıntı yaşıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. E, enflasyon o şekilde, yani sizin de söylediğiniz gibi enflasyon var.
Evet. Evet.
Bizim yaşadığımız enflasyon yüzde altmış, yüzde yetmiş.
Anladım.
Hani yukarıdakilerin dediği gibi değil.
Evet.
Bunu ifade edeyim.
Evet.
Yani üre gübresi yüz altmış lira.
Evet.
Geçen sene doksan lira.
doksan lira, yüz altmış lira oldu.
yüz altmış lira. Onun yanındaki yirmi yirmi gübresi seksen liraydı geçen sene.
Evet.
Şu an yüz elli beş yüz altmış lira.
seksen lira. yüz elli beş, yüz altmış.
Yanındaki üç on beş gübresi aynı keza. Hani yüzde yetmiş, yüzde seksen bizim yaşadığımız enflasyon.
Evet. Peki bir çiftçi e, bir dönüme ne kadar masraf eder? Hangi iş yaparsa yapsın. Ya sadece sizden alışverişini soruyorum.
Kuru ziraatta, kuru ziraatta kullandığımız zaman da dönüm başına altmış lira, evet altmış lira, altmış kilo gübre yapsak, iki lira ortalama yapsak yüz yirmi lira sadece gübre masrafı vardır.
Kuru ziraatte. Buğday ektiğini varsayalım. Evet. Gübre masrafı oluyor.
Bu bir elli altmış lira civarında da ilaç masrafı vardır.
Yakıt pahalı.
Tohum, evet dönümden.
Bir dönümden bahsediyoruz. Ha. Ha.
E,
Tohum masrafı.
tohum masrafı bir o kadar tohum masrafı vardır. Buyurun.
Evet.
Kilosu bin dört yüz lira, bin beş yüz lira.
Evet.
Harmanda çiftçiden alıyor.
Oo, o bir dönümden ne kadar alır?
Sürmesi, hasatı
Bir dönümden ne kadar buğday alır? Burada.
dört yüz beş
Şimdi burada alınacak kırsal alanda iki yüz iki yüz elli kilo civarında alır.
Evet. iki yüz elli, e, evet.
Hı hı, kırsalda. Ovada da dört yüz elli beş yüz.
Evet, evet.
O da mantar yapmazsa mantar hastalığı yapıyor. Göçüp gidiyor. Yani Nisan
Yani bu, bu kadar masrafa alınan üründen ev geçinir mi?
geçinmez.
Onu soruyorum.
Bunu ifade edeyim. O geçinmez. Olmaz.
Evet.
Şöyle yapayım. Abla, bu İtalya'dan geliyor.
Evet.
Şunu tek bir tanesi. Şu. Bir lira. Bir lira.
Kavun çekirdeği.
Salatalık efendim.
Ha, salata mı bu?
Ha, salatalık.
Ha.
Tek bir lira.
bir T L.
Oo. Vay vay vay.
Ha, geçen sene yirmi beş kuruştu.
Vay vay.
Hadi gel. Çık hadi çıkabilirsin. Hadi.
Evet. Evet.
Buradan alışveriş yapıyoruz. Çok kötü durumda. Bak ben otuz beş kilo buğdaya bir torba gübre alıyordum. Şimdi seksen kilo buğdaya bir torba gübre alıyorum. Sütümüzü bu ay gene düşürmüşler on iki kuruş.
Evet.
Çıkamıyoruz işin içinden. Nasıl olacak bu işler?
E, ilaç, gübre vesaire gibi konularda çiftçi şikayet ediyor.
yüz otuza aldım kendimi, erken aldım. Şimdi yüz altmışa çıktı. Ben e, attım.
Fazla.
Nitrat doksan sekiz. Daha önce biz devletten aldığımız destek on yedi bin lirayken dokuz bin lira nitrat, on üç bin lira üre, üç on beşti. Yani bundan bayağı alıyorduk. Şimdi beş, sekizde birini alamayız.
Ta- tarlamızı alındı.
Evet. Kaç dönüm işliyorsunuz?
Ben çok üç dört dönüm çalışıyorum, baktım zarar ediyorum, bırak.
Bıraktınız.
Bırak.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi çol- çoluk çocuk hepsi, ben bak emekliyim, muhtarlık yaptım çok.
Banko maaşınız var. Evet. Evet.
Emekliliği kazandım ama evlatlarıma gene çalışıyorum. Ben yetmiş beş yaşındayım, hala tarlada sulama yapıyorum, tarlayı.
Anladım. Çok sağ olun.
Sadece bizim ailemizde iki tane üniversite mezunu işsiz gencimiz var. İş bulamıyorlar.
Öyle değil mi?
Yani her şey zor. Aldığımız şeyi yerine aynı paraya koyamıyoruz. Yani çok zor durumdayız. Gerçekten.
Evet. Evet.
İki iş yerimiz vardı. Teke indirmeye çalışıyoruz. Buradan taşınıyoruz. Yani böyle işte kısıtlamalarla hayatımızı devam etmeye çalışıyoruz.
Kaç kişi çalışıyordu yanınızda?
Daha önce iki tane evli barklı erkeğim vardı. Dört beş kişi çalışıyordu. Şu an hiç kimseyi alamıyoruz. Çünkü sigortası şeyi, eşimleyim, bir de yeğenim var şu an, o kadar.
İki kişi çalışıyorsunuz. Evet.
Maalesef yani. Almak istiyoruz ama alamıyoruz yani.
Tabii.
Vergiler, şeyler ona göre.
Tabii. Ve iki iş yerinden teke düşüyorsunuz.
Teke düşüyoruz şu an.
İki çocuğunuz işsiz.
İki evladımız işsiz şu an.
Vardı.
Üniversite mezunu.
Evet.
Ben bir oda başkanı olarak borçların ertelenmesine karşıyım.
Anladım.
Ben onlara da aynısını ifade ettim. Ama e, yapılandırmasında devletimiz e, beşe bölsün, altıya bölsün, yediye bölsün.
Evet. Bunu yapsın diyorsunuz. Anladım. Bunu yapsın diyorsunuz.
Bunu yapsın diyorum.
Tamam.
Ama bu şekilde e, borçla borç ödentilmesin.
Anladım. Anladım.
Bu şekilde diyoruz.
İşler nasıl?
İşler durgun. Yani şükür gene geçinebiliyoruz. Geçimimizi sağlıyoruz.
Yani bura kira mı?
Yok, kendi mülkümüz. Zaten kendi mülkümüz olmasa çoktan kapatırdık.
Oradan kurtarırız.
Vallahi durum kötü. Yani çok hani aşırı karamsar değilim. Muhakkak tabii ki düzelecek ama kötü.
Tabii canım, tabii.
Faizler yüksek.
Evet.
E, tabii ki emlak sektöründe faizler yüksek olduğunda işler duruyor.
Evet.
E, doların kurun sürekli oynaması, yukarı doğru yönlü hareket etmesi insanlar yatırımlarını onlara yapıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla artık ev almak hani çok cazip bir şey haline gelmiyor. Belli dönemlerde açılıyor, belli dönemlerde kapanıyor.
Ha, bir ara iyiydi. Evet. Evet.
Ama tabii zor. Vergi...
Buradan kaç kişi e, evine bakıyor bu burada?
Valla bizim babamız, bu babamla birlikte yapıyordum, vefat etti kendisi.
Ay, başınız sağ olsun.
Biz devraldık. Aile şirketi kardeşimle beraber, işte annem de.
Ha birlikte, yani siz birlikte varsayalım.
Tabii birlikte.
Aynen.
İki ev mi geçiniyor buradan?
Ha, bir ev.
Ha, seninle beraber.
Biz bekarız, aynı evde yaşıyoruz annemle.
Ha o
Aynı evde
He?
zaman bir tek ev.
yaşıyoruz.
Tek ev geçiniyor.
Ama mesela evlenmeye kalksanız iki evi geçindirir burası. İki ayrı evi.
Zorlanır, zorlanır.
Çok zor, çok zor.
Çok zorlanır.
Dört aydır sadece tek bir iş yapabildik Meral Hanım.
Tabii.
Onunla da sadece vergilerimizi hani ödeme yoluna gittik ama diğer hani ev ihtiyaçları hep hazırdan yani bir, herhangi bir
Tabii ki.
Ha.
Yani bir şekilde hallediyoruz yani.
şekilde yani.
O şekilde.
Ama o bir şekilde halletme işi bittiğinde ne olacak?
İşte, işte o zaman kapatacağız, farklı bir şeyler yapacağız.
İşte onu göremiyoruz orasını.
Bilmiyorum.
Belki.
Bakacağız.
Anladım.
Lütfen eğitim sistemini düzeltin.
Gel başkan. Gel
Eğitim sistemi çok
Evet.
başkan gel.
bozuk.
Ha.
Biz gençler olarak gerçekten hiçbir beklentimiz yok ülkeden. Hiçbir şey bulamıyoruz.
Vay be.
Üniversiteye çalışıyorum. Ne olacağım bilmiyorum. Hiçbir beklentim yok.
Lise kaçtasın?
Son üniversiteye hazırlanıyorum. üç ayım kaldı. Ne olacağım hala bilmiyorum.
Bu çiftçinin hali ne olacak? Yani ev evler satılık, tarlalar satılık.
Ne kadar borçlu? Ne kadar borcu vardı?
üç yüz milyar.
üç yüz bin liralık borçtan gitti.
E bu gübre desteği hiçbir şey yok yani ne yapacağız?
Hani
Üretim yapamıyoruz zaten. Bu yüzden avukatlarla uğraşırken üretim yapıyoruz. Ayrıca gübre fiyatları, mazot fiyatları hepsi uçtu gitti. yetmiş dönüm yerim var ekilecek. Ekemiyorum yani. Bunların yüzünden girip tabii girip ekemiyoruz yani.
yetmiş dönüm. Evet. Anladım.
Ne tohum ne gübre.
Bunlarla mı uğraşayım, şeyle mi uğraşayım?
Ben kadın yani çilek verdi devlet.
Anladım.
Bu da eşim.
Ona bile gübre alamıyoruz yani. iki yüz elli lira olmuş bir çuval. Biz ekeceğiz, biz üreteceğiz.
Sordum. Tamam.
Ama devlet de bize destek versin.
Anladım. Senin işler nasıl?
Ben emekliyim.
Anladım da nasıl yani?
Emeklinin tadını çıkarıyorum işte bugün.
Bu vaziyette. Bak çok acayip güzel bir ironi yaptı. Ne emeklisiniz?
Ben okulda hizmetliydim.
Evet. Devlet memuru emeklisiniz.
Devlet memuru emeklisiyim.
Ve devam ediyorsunuz hizmete.
Evet, yirmi senedir emekliyim. yirmi senedir.
Hizmete devam.
Hizmete devam.
Hayırlı bol kazanç dilerim. Hayırlı günler kardeşim.
Haberasi fikri ve vicdanı hür cesur yüreklerden oluşan bir haber portalıdır. Adımızdan anlaşılacağı üzere yanlışların asice karşısındayız. Haberasi tarafsız cesur haberin adresidir. Bizleri takip etmeye devam edin.